Almanya'da sosyal yardım alan bir gurbetçinin Türkiye'de çok sayıda gayrimenkul ve araca sahip olduğu ortaya çıktı. Alman makamları haksız yere alınan yardımların faiziyle geri alınması için düğmeye bastı. Köln'de yaşayan ve yaklaşık 45 yıldır Almanya'da ikamet eden emekli Türk vatandaşı aylık 870 euro emekli maaşı almasına rağmen geçinemediği gerekçesiyle sosyal yardım talebinde bulundu. Yapılan kontrollerde yalnızca Almanya'daki mal varlığını beyan ettiği tespit edildi. Detaylı incelemede şahsın Türkiye'de 8 daire, 6 arsa, 5 tarla, 3 iş yeri ve 3 otomobile sahip olduğu belirlendi. Bu mal varlıklarının sosyal yardım başvurusu sırasında bildirilmediği ortaya çıktı. Alman yetkililer bugüne kadar ödenen tüm yardımların yasal faiziyle birlikte geri tahsil edileceğini açıkladı. Dosyada ayrıca idari ve hukuki yaptırımların da gündemde olduğu bildirildi. Yetkililer, sosyal yardım alan herkesin Almanya dışındaki tüm gelir ve mal varlıklarını eksiksiz beyan etmek zorunda olduğunu bir kez daha hatırlattı.